Sevgili et sever takipçilerim, içeriğime hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli bir tarifle yine karşınızdayım. Kaburga ızgara yapacağız değerli takipçiler. Bugün döküm tavada kaburga ızgara yapacağız. Bunun için tarif için malzemeler dersek kuzu kaburga şöyle 600 gram parçalanmış. Birçok takipçimiz belki bilgi sahibidir. Bilmeyenler için biz yine kısaca bilgilendirmiş olalım. Bu kaburga dediğimiz aslında kuzunun göğüs kafesinden elde edilen pirzolanın alt kısmı. Kemik kemirmeyi sevenler için ideal bir lezzet. Kuzu kaburgamızı aldıktan sonra marinasyon için yarım çay bardağı zeytinyağı, yarım çay bardağı süt, bir soğan rendelenmiş. Bunun suyunu sıkıyoruz böyle marinasyonda kullanmak için. Şöyle isteğe bağlı biraz sarımsak, rendelenmiş sarımsak. Bir yemek kaşığı salça kullanacağım. Bu domates ve biber karışımı bir salça. Pul biber. Şöyle bilye kekik kullanacağım. Elinizde hangi kekikten varsa sorun değil. Birazcık tuza ihtiyacımız olacak. Tavada pişirmek için de pişirme esnasında kullanmak için bir yemek kaşığı tereyağı, yarım çay bardağı zeytinyağı, biberiye ve tane karabibere ihtiyacımız olacak değerli takipçiler. Şimdi bu süreçte öncelikle bu kaburgamızın marinasyonunu gerçekleştiriyoruz ve 1-2 saat kesinlikle dinlenmesi gerekiyor buzdolabında. Kaburga pişirme tekniği olarak çok önemlidir. Rastgele bir kaburga pişirmek gerçek lezzete ulaşmanızı engeller. Kaburga yaparken kesinlikle marinasyon yapıp dinlendirmelisiniz ki lezzetli olsun değerli takipçiler. Şöyle ben eldivenlerimi giyeyim ve birlikte marinasyonunu gerçekleştirelim. Dolapta 1-2 saat dinlensin. Sonrasında da ızgara tavamızda pişirmesini gerçekleştirip sonra servis anını sunalım. Şimdi kaburgalarımızı şey yapmadan önce şöyle soğan suyumuzu dökelim. Yarım çay bardağı sütümüzü dökelim. Şöyle biraz zeytinyağımızı dökelim. Ondan sonra şöyle içine kullanacağımız pul biber. Bir miktar kekik kullanacağız. Bir miktar tuz. Ve sarımsağımızı da şöyle atalım.
Daha önceki videolarımda da anlatmıştım. Bir şeyi marine etmek için ya da soslama amaçlı kullanıyorsanız bunları sırayla karıştırıp birbirlerine yedirerek, çırparak böyle yaparsak sonrasında etimizi masaj yapar şekilde bu marinasyon sıvısının içine koyduğumuzda ve dinlenmeye aldığımızda güzel bir lezzete ulaşmış olacaksınız. Şimdi bu yağ, süt, tuz ve baharatların karışımını gerçekleştirelim. Şimdi salçayı da içine koyarak artık son karıştırma işlemimizi bitirelim. Evet. Şimdi bu salçamızı da şöyle bu sıvımızın içinde erittirelim şöyle. Sonra bu kaburgalarımızı tek tek bunun içerisinde marine edeceğiz ve buzdolabımızda dediğim gibi 2 saate yakın bu marinasyonda dinlendireceğiz. Piştiği zaman da muhteşem bir kaburga ızgaraya sahip olacağız değerli takipçiler. Bu tarif yine çok özel bir tarif. Umarım içeriğimizi beğeneceksiniz ve beğeni like'larıyla bizi coşturacaksınız. Abone olmayan takipçilerimiz varsa her zaman söylediğimiz gibi aboneliğini gerçekleştirsin. Ailemizin büyümesine katkıda bulunun. Değerli takipçilerim, abone olup da bizi takip eden Pusula Çağlayan ailesi, videolarımızı tıklamanız, beğeni like koymanız ve değerli yorumlarınızı bize paylaşmanız çok önemli. Bu güzel kanalımız her geçen gün daha büyük seviyeye ulaşıyor ve kalitemizi artırarak güzel içeriklerle sizleri meşgul etmeye devam ediyoruz. Umarım layık olmaya çalışıyoruz. Beğeniyorsunuzdur. Evet, gördüğünüz gibi marinasyon için hazırladığımız sosumuz gayet güzel bir kıvama geldi. Şimdi değerli takipçilerim, bu güzel böyle hafif etli ve kendinden ufak yağlı kaburgalarımızı bu şekilde böyle hafif böyle masaj yaparak yedirin bu sosu. Güzelce içlerine eşlesin. Bu şekilde masaj yaparak ete güzelce yedirin değerli takipçiler. Ve 2 saate yakın buzdolabında dinlendirelim. Buzdolabındaki bekletme süremiz bitti. Kaburgalarımızı şimdi çıkartacağız. Bir yandan tavamızı ateşe koyduk. Evet. 1,5-2 saat buzdolabında dinlendiriyorsunuz. Şimdi tavamız yüksek ateşte, döküm tavamızı ısıttık. Şöyle yanmaması için bir miktar zeytinyağı değerli takipçiler.
Çünkü sadece tereyağı verdiğiniz zaman tereyağı şey yapar, erir. Dolayısıyla eridikten sonra yanma işlemi olmasın diye önce bir zemine biraz zeytinyağı koyuyoruz ki. Şimdi bu sosta dinlendirmiş olduğumuz artık kaburgalarımızı kızartma işlemine başlıyoruz. Şöyle yine biberiyemizi yağın bir köşesine bırakalım. Şöyle tane karabiberlerimizi de atalım ki aromatik şey pişirdiğimiz kaburgalara da geçsin. Bundan sonra cızırtılarla baş başa bırakıyorum değerli takipçiler. Anlatmaya gerek yok. Şimdi yüksek ısıyla tavamızı ısıtıp ateşi iyice ısınmış tavada pişme gerçekleştikçe biraz kısabilirsiniz. Yüksek ateşten yavaş ateşe doğru giderek pişirdiğinizde bu teknikle kaburgaların lezzeti daha da güzel olacak.
Evet değerli takipçiler, servis tabağınıza domatesiniz, böyle soğanınız, biberiniz yine garnitür olarak her şeyiniz hazır olsun. Sonrasında bu pişirdiğimiz muhteşem kaburgaları bu şekilde servis tabağımıza. Evet. Bu muhteşem lezzet hazır. Afiyet olsun şimdiden. Bugün gördüğünüz gibi çok güzel kaburga, kuzu kaburga kızarttık. Izgara tava yaptık. Şahane sosla marine ettik. Muhteşem kuzu kaburga. Afiyet olsun. Beğeni, like atmayı unutmayalım değerli takipçiler. Abone olmayı unutmayalım. Abone olması için çevremize, eşimize, dostumuza öneride bulunalım. Yeni içerik lezzetlerde, gezilerde ve uygulamalarda buluşmak dileğiyle. Sevgiyle, sağlıkla kalın. Hoşça kalın Pusula Çağlayan takipçileri.